Sayfa 77'de doğrusal fonksiyonlarda birebirlikteyiz. Birebirlik önemli bir kavram fonksiyonlar için. Şimdi şu tanımı bir okuyalım önce. Grafiği verilen bir fx fonksiyonunun birebir olup olmadığını anlamak için x eksenine paralel doğrular çizilir. Bu çizilen paralel doğrular fonksiyonun grafiğini yalnızca bir noktada kesiyorsa bu fonksiyon birebirdir. Bakın şu turunculara paralel doğrular çizilmiş grafiğe. Hepsi yalnızca grafiği bir noktada kesmiş. Yalnızca bir noktada kesiyorsa bu ne demekmiş? Birebir demekmiş. Peki bunun anlamı nedir? Önce onu bir anlayalım. Bunun anlamı şudur. Tanım kümesinden alınan herhangi iki eleman, yani tanım kümesindeki elemanlar nelerdi? X'lerdi. İki farklı eleman. Tanım kümesinde x1, x2'den farklı iken x1 ile x2 her x1, x2 eleman reel sayı iken x1, x2'den farklı iken görüntüler de farklıysa fx1 de fx2'den farklıysa işte fonksiyon birebirdir denir. Şimdi ne demek bu? Bakın şurada iyice anlayalım neden bu mesela birinci öncülün birebir olmadı. İki tane farklı x1 alalım. Mesela buradan eksi 1 alalım. Buradan da 1 alalım. Bakın eksi 1 birden farklı. Doğru mu? Fakat eksi 1 birden farklı iken bakın f eksi 1 de kaça eşit? 3'e. F1 de kaça eşit? 3'e. Gördünüz mü? Dolayısıyla bu fonksiyon birebir değildir. F1 ile f eksi 1 eşit, birbirine eşit ve 3 çıktığı için bunların farklı olması lazımdı. Dolayısıyla bu fonksiyon birebir değildir. Genellersek sabit fonksiyonlar, bu bir sabit fonksiyondu. Bunu sabit fonksiyonda gördük. Sabit fonksiyon birebir bir fonksiyon değildir. Diğerlerinde bakın ikinci öncüle bakalım. Tanım kümesinden aldığım iki farklı elemanın, yani x1 farklı x2 iken görüntüleri de farklı oluyorsa fonksiyon birebirdir. Bunu paralel doğru testi yaparsak, bakın çizersek, aldığım herhangi iki tane x1 ile x2 birbirinden farklı iken görüntüleri de birbirinden farklıdır. Grafiği yalnızca bir noktada keser. Dolayısıyla bu birebirdir. Aynı şekilde bu fonksiyon da birebirdir. Burada da yatay doğru testi, paralel doğru testi yaparsak bunun da birebir olduğunu görmüş oluruz. Peki olmayan bir örnek daha verir miyiz? Veririz. Doğrusal değil ama eğrisel, yani şöyle bir parabol çizeyim. Bu da y eşittir x kare parabolü olsun. Bakın şöyle yapacağız.
Bakın buna yatay doğru testi yaparsam, buna yatay doğru testi deniyor. Bakın grafiği iki noktada kesiyor. Gördünüz mü? Bu fonksiyon mesela y eşittir x kare fonksiyonu birebir bir fonksiyon değildir. Gerçekten şurası mesela eksi 2 olsun, burası 2 olsun. Eksi 2 2'den farklı iken f eksi 2 ile f2 kaça eşit? Birbirine eşit ve şuraya eksi 2'nin karesi de 4'tür. 2'nin karesi de 4'tür. 4 çıktığı için bu fonksiyon birebir değildir deriz. Umarım anlaşıldı. Son kez bir daha söylüyorum. Bir grafikte, doğrusal grafikte, doğrusal fonksiyon grafiğinde yatay doğrular çizilir. Bu yatay doğrular grafiği yalnızca bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebirdir. Bu birinci öncüldeki gibi bakın paralel doğru çizmeye çalıştınız burada. Aslında burada bir sürü paralel doğru çizmiş oluyorsun değil mi? Yani bir tane çizmiş olmuyorsun. Grafiği bir noktada kesmiyor. Sonsuz noktada kesiyor. Eksi 1 verdin 3. 0 verdin 3. 1 bölü 2 verdin 3. 5 verdin 3. Hep 3 çıkıyor. Dolayısıyla bu fonksiyon birebir değildir. Bir tane de eğriselden örnek gösterdim. Bunu 10. sınıfta bir daha karşımıza çıkacak. Tanımımız şuymuş. Her x1, x2 eleman reel sayılar için tanım kümesinden aldığım farklı iki elemanın görüntüleri de birbirinden farklıysa fonksiyon birebirdir diyeceğiz. Şimdi ikinci soruya bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı fx eşittir 2x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. Evet. Doğrusal bir fonksiyon. X1, x2 eleman reel sayı olmak üzere x1, x2'den farklı olsun diyor. Olsun. Dolayısıyla 2x1, 2x2'den farklı olur mu? Olur. Her iki taraftan 1 çıkardığımda yine farklı olur mu birbirinden? Olur. Fx 2x eksi 1 ise fx1 2x1 eksi 1 fx1'dir. 2x2 eksi 1 de fx2'dir. Bunlar da birbirinden farklı olur. Bize bu fonksiyonun hangi özelliğini gösterir? Birebir olduğunun kanıtını vermiş olur fonksiyonun deriz. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Şekilde hacimleri 1, 2, 3, 100 birim küp diyelim. Ardışık sayılar olan 100 tane kap verilmiş. Bu kapların her biri dakikada bir birim küp su akıtan 100 farklı musluğun biriyle doldurulacaktır. Musluklar aynı anda açılacaktır. Tanım kümesi A 1, 2, 3 nokta nokta 100 olmak üzere x'inci dakika sonunda tam dolu olmayan kap sayısı. Şimdi bakın 0. dakikada dolu olmayan kap sayısı hepsi hiç su akmamış ki F0 100'dür değil mi? Mesela F1 nedir? 1. dakika sonunda bir tek kim dolar? Bu dolar değil mi? Sadece bu dolar. Dolu olmayan kap sayısı kaçtır? 99'dur.
Mesela F2 kaçtır? İkinci dakika sonunda kimler dolar? Bununla bu dolar değil mi? Kaç tanesi dolu olmaz? 98 tanesi. Dikkat ediyor musun? Bu içerideki sayıyla bu dışarıdaki sayının toplamı 100 oluyor hep. Güzel. Dolayısıyla mesela 99. dakikada sonunda hangileri dolar? Bir tek bu boş kalır değil mi? F99 1'dir. F100 de kaçtır? 0'dır deriz. Şimdi zaten bakın örneği de biz burada ispatlamış olduk aslında. Şimdi bakalım yargılarından hangileri doğrudur? F40 eşittir 60. Evet, şu içerideki sayıyla 40. dakika sonunda dolu olmayan kap sayısı 60'tır. Doğru. İçerideki sayıyla dışarıdaki sayının toplamı kaç olacaktı? 100 olacaktı. F7 kaçtır? F7 93'tür. F8 de 92'dir. Bu yanlış. 92 93'ten büyük değil. Bu yanlış. F birebir fonksiyondur. Birebir fonksiyon neydi? Hiç birbirine eşit çıkan var mı? Şu tanım kümesinde aldığın herhangi iki sayı için dışarıdaki sayılardan birbirine eşit çıkan olur mu? Olmaz. Yani x1'ler x2'lerden farklı iken bütün fx1'ler de bütün fx2'lerden farklı olduğu için bu fonksiyon birebirdir deriz. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olarak işaretlenmiş olur arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum.